Balon çıkarıyor. Pişt. Pişt. Vallahi.
Ne yapıyorsun be oğlum? Ne yapıyorsun sen? Su mu içiyorsun bardaktan? Sen yedi aylıkken bardaktan su mu içiyorsun be oğlum? Hadi iç bakalım. Ver bakalım anneannesi.
Hadi gene. Hadi. Dü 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 dü.
Seninki su içmek değil galiba. Sanki biraz zibidilik. Bak.
Bak.
<laughs> O ne lan?
Bak.
Aa. İçeceksin oğlum, üflemeyeceksin onu.
Baksana pu diyor. Bak.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Bardağın içi çıktı yanağında.
Pu kalmış geride.
He? Ne yapıyorsun sen? Yeme o parmakları. Yeme o parmakları. Abi yemesene. Yemesene sen parmakları.
Oh. Şebek şey.
Oh, keyfin tamam mı? Keyifler yaxşı mı?
Şebek.
Yaxşı mı?
Şebek şey.
Hop tamam. Denizcan. Denizcan. Şşt. Juniorcan. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay.